Herkese merhabalar. Bugünkü falımızda İkizler Burcu'nu Temmuz ayında neler bekliyor diyerek niyetlendiğim bir kahve falı yorumlayacağım sizler için. Sizin de burcunuz veya da yükselen burcunuz ikizlerse bu falı izleyebilirsiniz. Burcunuz ikizler değilse eğer kendi burcunuzun falını izlemeyi unutmayın. Astrolojik sıralamayla giderek bütün burçları yorumluyorum. Bu arada burçların Temmuz ayı tarot falına da bakmıştım. İkizler Burcu'nun videosunu bitiş ekranında paylaşacağım. İzlemediyseniz eğer onu da izlemeyi unutmayın. Ayrıca kanalımla ilk kez karşılaşıyorsanız eğer kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı yorumluyorum. Sizler de videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenirseniz de beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın. Hemen sizler için fincanınızı açalım bakalım. Evet, mümkün olduğunca fincanınızı sizlere de göstermeye çalışacağım. Evet, peçetenin parçası sanıyorum. Evet. Şöyle bakın, ikizler. Öncelikle Temmuz ayının başına girerken bir karamsar enerji var üstünüzde. Bu belki doğrudan sizin yaşadığınız bir şey değildir. Etrafınızdan size bir olumsuzluk aşılanmaya çalışılıyor olabilir veya etrafınızda biraz negatif insan fazla olabilir. O yüzden Temmuz ayına başlarken birazcık düşünceniz olumsuz yönde olsa da sonrasında üstünüzden hızlı bir şekilde atacaksınız. Zaten İkizler Burcu aynı duyguda daima kalan bir burç değildir. O yüzden o olumsuzluğu üstünüzden atacaksınız. Onu söyleyeyim. Evet, bir yerlerden duman çıkmaya başlamış. Bu da ne demek oluyor biliyor musunuz? Temmuz'un başları gibi, yani daha Temmuz'un ilk haftası veya ilk 10 günü diyeyim. En geç Temmuz'un 10'una kadar duyacağınız bir takım duyumlar var. Ve bu da diyor ki bir şeylerin kokusu çıkıyor. Hani bir şeylerden ben şüphelenmiştim. Bu işin içinde bir iş var demiştim. Ya da bu durduk yere olmaz, hayırdır, ne oluyor acaba demiştim dediğiniz konularla ilgili bir takım gerçeklerin, yani şaşıracağınız durumların ortaya çıkışı diyebilirim. Evet. Neyi gözünüzde büyütüyorsanız onu çağırıyorsunuz. Bakın bu dönemde korkularınızla yüzleşip onlar değil ben güçlüyüm aydınlanması yaşayabilirsiniz ikizler. Burada şu var çünkü bir şeylere çok fazla hayatınızda tutmak ya da hani ya ben niye bundan korkuyorum ki? Ya bu şey bile olabilir. Hani bu adam hayatımdan gitse ne olur ki? Giderse gitsin. Hani bu kafaya geçmek diyeyim aslında. Bu bir örnek tabii ki. Buna benzer bir durum. Evet, Temmuz'un ortası itibariyle daha eğlenceli bir döneme girişiniz var. Böyle oyun konsolu gibi, yani nasıl anlatayım? Burada keyif almaktan bahsediyor, eğlenmekten bahsediyor. Birazcık daha kafanızı dağıtmak ya da başka şeyleri düşünmek. Ya ben evet tamam benim sıkıntılarım var ama herkesin sıkıntıları var. Sürekli sıkıntılarımla uğraşmak, ilgilenmek, onları düşünmek istemiyorum diyerek kendinizi başka alanlara kanalize edebilirsiniz. Böyle daha çok gezmek, eğlenmek, eğlenceli günlerin bir tık daha ön plana çıkması gibi durumlar yaşanacak.
Ve bazı alanlarda artık sorumluluğu üstünüze alıyorsunuz. Bunu ben yapmalıyım. Yani herkes gibi nasılsa bunu yapar dersem yapılmayabilir ve bunun yapılmaması da benim canımı sıkar. O yüzden mecburen bunu ben yapacağım. Ama bu şey değil arkadaşlar. Zoraki bir sorumluluk değil. Hadi bu işte ben yapayım değil. Yani birileri yapmalı ama ben kendim yaparsam içim rahat edecek yapışı. Anlatabiliyor muyum? Yani burada şey gibi değil. Hani birinin sorumluluğunu almak gibi değil. Bu tarz bir durum. Evet, şimdi şöyle bir şey var. Rüyalarınız daha temizleniyor arkadaşlar. Temizlenmesi ne demek biliyor musunuz? Güzel rüyalar görmüyordunuz sanırım. Ya saçma, ya korkunç, ya rahatsız edici. Hani bu tarz rüyalar mı görüyordunuz? Temmuz'un özellikle ortası itibariyle bu o enerjinin üstünüzden gitmesi, artık bilinçaltınızın temizlenmesi var aslında. Kendinizde bir şeyleri keşfedip de çözdüğünüzde bazı sorunlarınızı ciddi anlamda bilinçaltınız da sanki size daha güzel mesajlar verip daha güzel şeyler yaşatmaya başlayacak. O yüzden bir bu süreci atlatacaksınız diyeyim. Ve bir de ne var biliyor musunuz? Kafanızı karıştırmak için elinden geleni yapıyorlar. Yani bitti, ben bu işi bırakayım dediğiniz iş yerinizin yani böyle bir anda cazip bir teklif sunması veya terk ettim dediğiniz eski sevgilinin bir anda tekrar karşınıza çıkması gibi. Yani sizi kaybetme korkusu ve gerçeği bu adımları attırıyor karşınızdakilere. Özellikle Temmuz'un ikinci yarısında daha fazla hissedebilirsiniz. Yani tam umursamamaya başladığınız anda onların sizi umursamamaya başlaması. Bunu sadece ilişkiler açısından demiyorum. Dediğim gibi hani iş yeri için de örnek verdim. Tam siz orada çalışmayı gözden çıkarmışken tekrar kafanızı karıştırmak için bir takım hamleler yapılması. Buna benzer durumlar söz konusu olabilir. Evet, sanki sıraya girmişler. İkizler çok fazla kişiyle görüşeceğiniz bir dönem ama sanki sizden randevu alıyorlar gibi. Yani doluyum, meşgulüm, böyle biraz ertelediğiniz kişiler de mi var acaba? Sanki böyle aynı anda herkesle beraber görüşmek istemiyorsunuz. Görüşsem bile ya daha seçici davranırım diyorsunuz ya da işte belli zamanlarda belli kişilere vakit ayırabilirim düşüncesiyle birazcık böyle sırayla görüşeceksiniz insanlarla. Bunu görüyoruz. Evet, sizi tuzağa çekmeye çalışıyorlar. Bakın şimdi bunu yanlış anlamayın ama sırf sizi konuşturmak, ağzınızdan laf almak için mesela bir kişi hakkında yani böyle kendisi konuşuyor da sizi de konuşturmak için. Ya ben bu kişiyi sevmiyorum, sanki şöyle yapmıştı, böyle yapmıştı, iyi biri değil gibi diyor mesela. Ama burada aslında önemli olan siz ne düşünüyorsunuz? Onun şeyini alacak. Anlatabiliyor muyum? Sonra aldıktan sonra da onu size karşı koz olarak kullanabilir. İşte böyle şeyler yaşamak istemiyorsanız diyor. Karşınızda kim konuşuyor, ne konuşuyor, böyle şeylere daha fazla dikkat etmeniz gerekebilir ki İkizler Burcu konuşmayı sever. Bunlar da bunu bildiği için özellikle buradan vurmaya çalışabilirler. Tabii tuzağa çekmek dediğim sadece konuşma anlamında değil ama daha çok bu şekilde olması daha yüksek bir ihtimal gibi görünüyor.
Evet, bir yoldan geleniniz olabilir. Yani Temmuz ayında, özellikle Temmuz'un ortası veya 3. haftası gibi birini sürpriz bir misafir ağırlayabilirsiniz evinizde. Beklenmedik birinin veya şu da olabilir. Haneden birisi çıkıp geri dönebilir arkadaşlar. Haneden birisi de dışarı gitmiş olabilir. Onun gelişi gibi de diyebiliriz. Maddi konularda kötü bir varsayımınız mı var acaba? Ama öyle olmayacak diyor. Para cebinizden çıkabilir, evet, ama geri gelecek diyor. Yani ikizlerde bir şekilde o dengeyi tutturma var aslında. Evet tamam, bir şeyler masraf çıkarttı bana ama ben tekrardan onu kazandım. İşte bunun bir rahatlaması da diyebiliriz. Bir de önünüzde basamak basamak merdiven gibi aslında çıkmış. Şimdi şöyle bir şey var. Bir yerlerde diyor basit bir hedef koymuşsunuz ama yol uzadıkça uzamış ve giderek siz de hedefleri büyütmeye başlamışsınız. Yani ben bu iş yerine girer ama birkaç ay çalışır çıkarım derken o iş yerini sevip hadi şu pozisyona yükseleyim de ondan sonra bakarız deyip daha sonra orayı sevip daha başka hedefler koymak. Yani illa orayla ilgili de olması gerekmiyor. Anlatabildim mi? Yani diyor sanki ilerledikçe yolunuz açılmış önünüzde ve buna dair siz de hedefleri büyütüyorsunuz ve Temmuz ayında ciddi anlamda ilerlediğinizi hissedebilirsiniz. Böyle bir durum var. Evet. Temmuz'da siz birileriyle tanıştırılıyorsunuz. Yani yeni birileri ama bir tanıdık aracılığıyla yeni kişilerle, yeni ortamlara çok fazla girişiniz olabilir ki zaten söylemiştim. İkizler çok fazla sosyal olacağınız bir dönem aslında. Çünkü burada birazcık daha görüşmelerin artması gibi durumlar da var. Sosyal olmak, bunu görüyoruz. Ve hemen tabağınıza geçiyoruz. Bir de tabaktakilere bakalım. Evet, hane içinde bilmiyorum iki kişi misiniz? İki kişi değilseniz de ikinizin enerjisi çok aydınlık. Yani belki 5 kişi kalıyorsunuz aynı evde. Fakat iki kişi diyor. Biri sizsiniz, bir de bir kişi daha var. Enerjiniz o kadar aydınlık ve temiz ki tüm haneyi aydınlatıyorsunuz. Sanki tüm herkese moral kaynağı olacaksınız. Bir takım şeyleri böyle daha güzel bir şekilde halletmek diyeyim. Sanki böyle bir tavırınız olacak. Evet. Kendinizi böyle bir nasıl desem korumaya almak, böyle görünmez bir şeyle sınır çizmişsiniz. İkizler Temmuz ayı boyunca daha fazla sınırlarınız olabilir. Yani o sınırları daha fazla gösterebilirsiniz. Hani bu benim alanım ve bu alana müdahale edemezsiniz tepkisini çok daha fazla, her zamankinden daha fazla verebilirsiniz. Bunu görüyorum. Bir de hane içi çok nasıl söyleyeyim, laf söz çok fazla görünüyor ama genel itibariyle daha güzel haberlerin dönüşü var etrafınızda. O yüzden Temmuz ayında çok fazla can sıkıcı bir durum ya da bir haber almayacağınızı söyleyebilirim.
Evet, kaçırdım sandığınız fırsatlar tekrar sunulacak arkadaşlar. Temmuz bitmeden tekrar karşılaşacaksınız. Özellikle Haziran ayı içerisinde. Ah tüh keşke şu olsaydı, bu olsaydı, yapamadım, kaçırdım, tarihi geçti, bitti, elimden kaçtı dediğiniz bir şeyler varsa tekrar aynısının veya çok benzerinin karşınıza çıkması diyeyim. Bu tarz durumlar olacak. Evet, bir kalp var ama bu kalp yeni oluşuyor arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki şu an gerçekten ilişkiler açısından başlamaya, yeni aşkların ortaya çıkmasına çok elverişli bir dönem olacak Temmuz ayı sizin için. İlginizi çeken birisi olabilir. Hayatınızda kimse yoksa özellikle giderek birisine doğru çekildiğinizi hissedebilirsiniz. Çünkü bir kalp yeni yeni oluşuyor. Yani böyle sanki iki parçası yeni birleşiyor gibi kalbinizin. Böyle bir durum görüyorum. Ve bir konuyla ilgili gönlünüzün alınması da aslında buna dahildir. Belki hayatınızda biri varsa işte eşim beni kırmıştı, şunu yapmıştı, bunu yapmıştı dediğiniz işte gönlünüzü alması, jestler, flörtler, sürprizler, böyle bir durum olabilir. Bir de birilerinin hatalarını yüzüne yüzüne vurup ortaya çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Görmezden geleceğinizi düşünmüş olabilir fakat diyorsunuz ki ya salak yok karşında, ben bunu anlıyorum. Hani bir şeye sanki bir kere ses çıkarmamışsınız. Hani görmezden gelmişsiniz, o da yüz bulmuş devam ediyor gibi. Hani bu zekanızı hafife almaktır. Siz de burada kendinizi gösteriyorsunuz artık. Yeter, orada bir dur, bu kadar da değil gibi bir tepkiniz. Bakın bir sevinç gözyaşınız var fakat akıtmıyorsunuz. O kadar gizlemek istediğiniz bir konu ki daha duygusal bir anlamda yaşayacağınız bir mutluluk. Temmuz'un 20'sine kadar böyle bir şey olacak. Ama içinizde tutuyorsunuz arkadaşlar. O gözyaşı akmıyor bile. O kadar gizli tutacağınız bir sevinç. Evet. Bir anda bütün şimşekleri üstünüze çekebilirsiniz. Bu da doğruyu söylediğiniz için olacak aslında. Hani doğru söyleyeni 9 köyden kovarlarmış derler ya. Aynen bunu yaşayacaksınız ikizler. Bir yerlerde böyle bir topluca, ay sen ne diyorsun? Yani ne olurdu sanki kabul etseydin. Aman böyle olmuş falan. Hani böyle bir tavır, tepki olabilir. Bir de çok havalı bir geçişiniz var bir yerlerden. Geçtiğiniz yerlerde sanki herkes bir donup kalıp size bakıyor gibi arkadaşlar. Özellikle kendinizde yaptığınız bir değişim var mı? Tavırlarınızda, yürüyüşünüzde, konuşmanızda. Bakın bu dış görünüşten ziyade enerjinize yansıyan <clears throat> daha içsel değişimler gibi. Ve bu diyor size sanki değişik bir hava katmış ve auranızı güçlendirmişsiniz sanki. Bundan dolayı bir geçtiğiniz yerlerde iz bırakarak insanların aklını başından alacaksınız. Sadece karşı cinsi etkilemek olarak düşünmeyin bunu. Cidden hayran olunması. Övgü ve iltifat da alacağınız dönem. Ama şunu söyleyeyim, övgü ve iltifat çok az gelecek. Neden biliyor musunuz? İnsanlar çoğunlukla takdir edip iltifat etme taraftarı değildir. Çünkü genelde kıskançlıkla karşılayanlar olur. Fakat bazı güzel insanlar da bunu ifade eder, dile getirirler. Kısaca ikisini de yaşayacaksınız yani.
Bu var burada. Evet. Burada asılmış bir kişi görüyorum. Bir kadın arkadaşlar. Şimdi asılmış olması ne demek biliyor musunuz? Bu kadını gözden çıkarmışsınız. Bu kadınla ilişkiyi keseceğim. Şimdi erkekseniz evet bitireceğiniz belki bir ilişki olabilir karşı cinste. Ama kadın olabilirsiniz ya da bu kadın sizin illaki sevgiliniz olmak zorunda değil erkekseniz bile. Bir kadını hayatınızdan çıkarmak. İlişkiyi kesmek, ortaklığı bitirmek veya işte o arkadaşlığı sürdürmemek gibi bir durumunuz olabilir Temmuz ayında. Bir şeylerden dolayı kafada bitirmişsiniz çünkü. Bunu gösteriyor. Bir de elinizde bir makas var. Yani nasıl bir şey aslında bu biliyor musunuz? Zamanında sizin gözünüzü korkutan birini tam tersi siz sanki güç sizin elinize geçmiş. Yani patron size ben seni kovarım derken ben istifa ederime geçmişsiniz. Artık o sizin istifa etmenizden korkuyor. Eskiden siz o beni kovar diye korkarken şimdi o size istifa edersiniz diye korkuyor. Aynen böyle bir enerji değişimi görüyorum. Güç size geçmiş ikizler. O yüzden birçok alanda korku enerjisinin giderek azaldığını görüyorum. Ki zaten korkularınızla yüzleşeceğiniz bir dönem olduğunu en başta söylemiştim. O yüzden bir güçlenmeniz var ve bu güçlenmeyi iyi ki yaşamışım diyeceğiniz, karşı tarafa da yansıtacağınız, benim üstüme gelmeyin mesajlarınız çok yoğun olacak. Bunu görüyorum. Bir de gözünüz çok fal taşı gibi açık çıkmış. O da çok uyanık olduğunuz bir dönemde olduğunuzu gösteriyor. O yüzden ya kandırılır mıyım? Acaba şurada yanlış yapar mıyım? Burada ben bir yanlış karar verir miyim? Beni kandırırlar mı? Hayır diyor. Temmuz ayında vereceğiniz kararların çoğunlukla arkasında duracaksınız. Çünkü böyle bir hata, kusur ya da yaptığınıza pişman olacağınız çok büyük bir etken görmedim ben. O yüzden içiniz rahat olabilir sevgili ikizler. Bunu görüyoruz. Bir de bir taş var. Minik bir taş. Burada şu var. Hafif hafif dokundurmaları görmezden geliyorsunuz. Fakat şu da var. Hiçbirini de unutmuyorsunuz. Biriktirip sanki siz onları atıyorsunuz gibi. Biraz daha kısasa kısas diyebileceğim. Lafınızı esirgemediğiniz fakat çok da o lafları kale almadığınız bir dönem olacak. O yüzden enerjinizin yüksek olacağı bir dönem diyebilirim Temmuz ayı için. Sevgili ikizler, bu falımız size özeldi. Beğendiyseniz eğer lütfen beğeni ve yorumlarınızla desteklemeyi ve hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.